İyi seneler. Otur otur, estağfurullah. İyi seneler. İyi seneler. Nasılsın? İyi misin? Sağ ol. İyi seneler. Ne haber kardeşim? İyi misin? İyi seneler. Selamünaleyküm. Nasılsın abi? İyi seneler cümleten. İyi misin baba, ne yapıyorsun?
İyiyim, seni sormalı.
İyi, iyi. Hanımla beraber geldik.
Tanıdık beni.
İyisin değil mi?
Allah'a şükür.
Selamlar. Abi iyi seneleriniz olsun. Otur anne, estağfurullah. Buyurun siz. İyi seneler. İyi seneler. Ne haber? Nasılsın anne? İyi seneler.
Böyle altından sonra böyle ucuzundan bir şey almak istedim.
İyi seneler. Merhaba. İyi seneler. Ve benim gibi çalışıyoruz. İyi. Al. Merhaba, iyi seneler. Çok teşekkürler. İyi seneler. Balıkesir'deki hemşeriler rahat etsin diye mücadele ediyorsunuz. Hepimiz beraber sabaha kadar çalışacağız. Sağlıklı günler diliyorum hep beraber tüm ailemizle. Biz şimdi çağrı merkezindeyiz de e, dolaşıyoruz. Buradaki arkadaşlar sabaha kadar e, telefonların başında olacak. Ben de hem e, sorunları öğreniyoruz hem de bir de sizin bir yeni yılınızı kutlayayım istedim. Onu kartınıza, onu kartınıza yatırıyorlar. Ha, yakın, yakın karta yattı, oradan alacaksınız. Saygılar, görüşmek üzere. Sağ olun. İyi seneler. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Çağrı Merkezi, buyurun. Selçuk Bey saygılar, ben Ahmet Akın, Büyükşehir Belediye Başkanı. Allah sağlık sıhhat versin nice nice güzel yıllara. Bu yakın kart talebiniz alındı, hemen arkadaşlar ilgilenecek Sosyal Hizmetler Şube Müdürlüğümüz, hiç merak etmeyin, tamam mı? Hadi iyi seneler.
Evet, herkes burada.
Ne haber arkadaşlar? Merhaba. Selamlar, iyi seneler. Şöyle. Bütün her yeri dolaşacağız.
Allah size e, derman kuvvet versin.
Eyvallah, hep beraber sağ olun. İyi seneler. Nasılsın, iyi misin?
Gayet iyiyim başkanım. Siz de iyisiniz.
İyi seneler, iyi görevler cümleten. Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım.
Nasılsınız arkadaşlar?
Başkanım nasılsın?
Ne haber? İyi misin?
Hayırlı olsun vallahi cezaevinde cezaevindeydim.
Sağ ol. Aynen.
Ahmet Başkanım,
İyi seneler, kendine iyi bak. Balıkesir birden tüm birimlere. Değerli arkadaşlar, şu anda Balıkesir merkezimizdeki itfaiyemizdeyiz.
Buradan tüm arkadaşlarımın yeni yılını kutluyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, sevdikleriyle, aileleriyle birlikte güzel bir yıl diliyorum. Emekleriniz çok, Allah yardımcınız olsun. Ama verdiğiniz emekler için de Balıkesir hemşerilerim adına da hepinize teşekkür ediyoruz. Sizlere güzel, sağlıklı, iyi bir yıl diliyorum. Kalın sağlıcakla.
Yılınızı tebrik ediyoruz arkadaşlar. Yeni yılınızı, yılınızı tebrik ediyoruz arkadaşlar. Yeni yılınızı
İyi seneler.
Aynı zamanda o dağ gibi yiğitlere ve mücahitlere bir
Kudüs ile Doğu Türkistan.